Düşünün, bir gece ansızın gökyüzüne baktığınızda, parlayan yıldızların arasında bir yerlerde insanlığın yeni evi var. Orada yaşayan insanlar, dünyadan milyonlarca kilometre uzakta, yeni bir hayat kurmuş. Ama bu yer neresi? Mars mı? Ay mı? Hangi gezegen ya da uydu insanlık için daha uygun? Cevap sandığınız kadar basit olmayabilir. Uzaya koloni kurma fikri, insanın hayatta kalma içgüdüsünün bir sonucu. Dünyanın kaynakları tükeniyor, iklim krizleri çoğalıyor. Üstelik bir asteroid tehdidi her an kapımızı çalabilir. Tüm bunları düşününce, insanların plan B arayışı güzel bir hayalden çok, bir zorunluluğa dönüşüyor. Peki, yeni yuvamızı seçerken neye dikkat etmeliyiz? Ay, dünyaya sadece 384 bin kilometre uzaklıkta. Uzay keşifleri için bir arka bahçe gibi düşünülebilir. Apollo misyonları sayesinde oraya zaten ayak bastık. Ancak Ay sadece bir basamak mı? Yoksa düşlediğimiz koloniler için ciddi bir aday mı? Ayın yüzeyinde bolca bulunan regolit adı verilen toz, enerji ve inşaat için kullanılabilecek bir hazine olabilir. Bununla birlikte, Ayın atmosferinin olmaması ve dış radyasyona açık olması, orada yaşamayı ciddi anlamda zorlaştırıyor. Mars ise dünyadan 225 milyon kilometre uzaklıkta. Bir diğer dükkan tabiriyle uzak bir komşu. Ancak Mars'ı bu kadar cazip kılan şey, atmosferinin varlığı ve dünya ile benzer bir gün uzunluğuna sahip olması. Yani, Ay'da 4 haftalık gece-gün döngüsüne karşı Mars'ta daha dünyaya benzer bir zaman algısını yaşayabiliriz. Mars'ta su buzu bulmuş olmamız ise, orada yaşama ihtimalimizi daha da artırıyor. Ama burada da problemler yok değil. Mars'ın atmosferi dünyaya oranla çok daha ince ve neredeyse tamamen karbondioksitten oluşuyor. Ay'a koloni kurmak daha kolay gibi görünüyor. Hem teknolojik hem de lojistik anlamda Ay, Mars'tan çok daha erişilebilir bir hedef. Bir sorun olduğunda, Ay'dan dünyaya geri dönmek günler alıyor. Mars'ta ise bu süre aylarca sürebilir. Ay, aynı zamanda Mars'a gitmek için bir ara istasyon olabilir. Bu noktada şu soru önem kazanıyor. Ay sadece bir ara istasyon mu, yoksa kolonileşmek için gerçek bir hedef mi? Mars ise bir yandan çok daha çekici. Elon Musk'tan NASA'ya kadar herkesin dilinde Mars var. Bunun sebebi, orada kalıcı bir medeniyet kurmanın daha anlamlı gözükmesi. Mars'taki çağrı, bir gerçekçi hayal şeklinde algılanıyor. Orada tarım yapma, oksijen üretme ve hatta belki bir gün atmosferi dönüştürme gibi mühendislik harikalarına imza atabiliriz. Mars'ta bulunacak mineraller, enerji kaynakları ve bilimsel keşifler ise şüphesiz Ay'a kıyasla çok daha büyük fırsatlar sunuyor. Fakat sorular burada bitmiyor. Her iki seçenek de pek çok zorlukla dolu. Mesela, hem Ay hem de Mars, uzun süreli yaşam için şu anki teknolojiyle oldukça tehlikeli. Kozmik radyasyon, yerçekimi eksikliği ve kaynakların sınırlılığı gibi konular henüz tam anlamıyla çözülmüş değil. Ancak insanın yaşama tutunma ve zorluklarla başa çıkma kapasitesi düşünüldüğünde, bu engeller belki de sadece zaman meselesi. Uzaya koloni kurma yarışı sadece bilimsel bir mesele değil. Bunun ekonomik, politik ve hatta ahlaki boyutları da var. Hangi ülkeler bu yarışta lider olacak? Uzayda yaşama hakkı kimlere ait olacak? Ve en önemlisi, dünyanı terk etmeden önce onu kurtarmak için yeterince çabalıyor muyuz?
Bunlar cevabı kolay olmayan sorular. Sonuç olarak, Mars ve Ay'ı birbiriyle kıyaslamak, elma ile armudu karşılaştırmaya benziyor. Ay'ın dünyaya yakınlığı onu cazip kılarken, Mars'ın uzun vadeli potansiyeli ve bilimsel fırsatları hayallerimizi süslemeye devam ediyor. Belki de cevap, Mars ya da Ay değil, ikisi birden. Belki de insanlık, önce Ay'da bir temel atıp, Mars'a bu temelin üzerinden uzanacak. Hangisi olursa olsun, uzaya koloni kurma fikri, sadece bugünün değil, tüm insanlık tarihinin en büyük macerasından biri olacak gibi görünüyor. Son olarak, belki de en önemli soru şu: uzaya koloni kurduğumuzda oradaki insanlar kendilerini dünyalı olarak mı tanıtacak, yoksa Aylı ya da Marslı olarak mı? Cevap ne olursa olsun, geleceğimiz gökyüzünün ötesinde parıldıyor. Ve bu, hayal ettiğimizden çok daha yakın olabilir.